Yeni bir Laz Bunu Yap gününden hepinize merhabalar arkadaşlar. Geçen bölüme tam 82.000 like attınız. Sadece 50.000 atın dememe rağmen her Laz Bunu Yap bölümüne bu kadar like geliyor. Gerçekten çok teşekkür ederim. Çok anlayışlısınız. Buna da yine 50.000 diyorum. Siz zaten her türlü atarsınız arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkürler. Lafı fazla uzatmadan ilk challenge'ımızla başlayalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Nonolive'da akşam 6'da yayındayız. Bilginiz olsun, mutlaka bu akşam 6'da Nonolive'daki canlı yayına bekliyorum. Güzel bir canlı yayın olacak inşallah. Doktor Kafadar demiş ki abi El Primo ile hesaplaşma gir. El Primo'nun aksesuarı ile 2 kişiyi gaza atamazsan 4 mega kutu aç demiş. Evet, El Primo'nun aksesuarı bizde var. Hemen başlayalım bakalım. Hadi hayırlısı. Kutu almam gerekiyor. Acele etmemem gerekiyor. Bu arada harita pek şey yapmadı beni. Mutlu etmedi açıkçası. Bu haritada pek oynanmıyor. Bugün challenge'lar bayağı bir zorlu geçecek. Hayır, ortada gaz falan da yok ya şu anda. Gel sen böyle gel. Gel gel gel, bittim bittim bittim. Yanlış oynadım. Seni gaza atabilir miyim? Bir deneyeceğim bakalım. Neredesin? Bunu gaza atacağım ben abi, garanti ya. Lan gel gaza, ölme. Şöyle gaza doğru gitsen bu bir. Dönüyorum buna. Şimdi seni de gaza doğru atacağım. Gel böyle. Gel böyle gel. Gel. Şöyle gaza doğru atıyorum. Evet, birinci challenge başarılı oldu arkadaşlar. Güzel. Evet, sen ne yapacaksın şu anda? Atladım sana, tak. Sen ne, oyun mu istiyordun benimle? Gel. Güzel. Sevilay Çağlar demiş ki abi kağıtlara en sevdiğin savaşçıları yaz. Hangisi çıkarsa onunla hesaplaşma gir. Eğer 4 kere ulti dolduramazsan 5 mega kutu aç demiş. Okey. Kağıtlara bayağı bir savaşçı yazdım. Mike, Tara falan filan bir sürü var arkadaşlar şurada. Hemen havaya atıyorum ve yerden rastgele bir tanesini alıyorum. Evet, bu geldi. Neymiş bu? Tara. Ulti doldurması en zor karakterlerden biri ama yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Tara'yı hemen seçtim ve başlıyorum. Evet, şu kardeşimiz ölmek istiyordu. Hayır. Şu ölmek istiyor. Okey, öldürelim. Oğlum herkes birer birer ölüyor. Ben nasıl ulti dolduracağım bilmiyorum ki. Gel sen şöyle. Nita, Nita, Nita. Hayır hayır Nita dur. Hadi be. Biliyordum abi böyle bir şey olacağını. Böyle daha soğukkanlı, daha güzel bir şekilde oynama ihtimalim vardı ama 4 ulti de çok fazla olduğundan dolayı bir an önce... Aa, 2 tane aksesuar birden mi çıktı cidden? Çok iyi. Yani bir an önce falan böyle bir şeyler yapma gereği hissettim. Bu sebepten dolayı aceleden yapamadım challenge'ı ama olsun. 2 tane aksesuar bana yeter. İyi ki kaybetmişim diyeceğim ama son zamanlarda çok sık demeye başladım. <laughs> Ay yanlışlıkla bir tane fazla açtım valla. Vallahi öyle oldu. Deneylerce de mantıklı demiş ki Laz abi Leon ile 3 kere üst üste birinci olamazsan kanalımın reklamını yapar mısın lütfen? Tamam kardeşim. Leon ile 3 kere üst üste birinci olma ihtimalimin çok düşük olduğunu düşünüyorum ama yine de deneyeceğim. Bakalım inşallah yaparım. Seni alayım şuradan. Çok iyi, hızlı bir ölüm. Oo çok iyi. Şu Leon'u alabilir miyim abi? Yok, alamam. Alamam. Güzel. Şimdi aldım. Of. Şu Colt benim burada olduğumu bilmiyor. Bunu buradan alalım. Kardeşim sana ulti harcamıyorum. Geldim. Geldim, sana ulti harcamayacağım.
Gerek yok yani, öyle söyleyeyim. Ve Frank'ı kesme işlemine başlıyoruz. Çünkü en tehlikeli şu anda Frank. Seni de şöyle alıyorum abi. Güzel. İyi ki başarılı. Evet, 10 kupamızı aldık. Hemen ikinci maçımıza başlıyoruz. Abi bitmeyecek. 3 kere üst üste mümkün değil yani. Abi gelme. Gelme. Gelme Colt. Çok üzülmeme gerek yok arkadaşlar. Çünkü arkadaşımızın kanalını tanıtıyoruz nasılsa. Arkadaşlar şu anda kartlar bölümünde linki çıktı. Gidip arkadaşımızı takip edebilirsiniz. Tebrik ederim bu arada kardeşim. Sveta Turan demiş ki maça gir, 1. 2. 3. olursan bir şey yapma. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. olursan 2000 taş al demiş. Abi kesinlikle ilk 3'e girmem lazım. Evet, aslında ilk 3'e girmek için pusabilirim ama pusmayacağım. Normal açık bir oyun sergilemeyi düşünüyorum. Hadi başlayalım bakayım. Şurada bir Penny var. Canına susamış. Hem kutuları hem onu alıyorum. Ve gelin bakayım böyle. Aa, yanlışlıkla bana attı adam. Ya da bilerek attı. Ama öldü. 2000 taş kesinlikle almayacağım abi. Öyle bir şey yok da. Aniden çıkacağım. Aniden çıkacağım. Kaç kaç, aniden çıkacağım. Tamam, ilk 3'e girdik. Güzel. 8 bit buradan beni hayatta öldüremez. Ve son arkadaşımız Poco. Onu da yetişebilirsem alacağım. Aynen aynen kardeşim, tamam. Kurtulamazsın, kurtulamazsın. Ertuğrul Ayhan demiş ki bir maçta Cin'in ultisiyle 3 kişi çekemezsen 1 mega kutu aç. Mega kutudan elmas çıkmazsa 170 taş al demiş. Cin'i seri bir şekilde alıp başlıyorum abi. Çok zor bir challenge olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ben direkt şu Frank'a gideceğim. Çünkü Frank'ın bana ulti vermesi gerekiyor. Şş, hadi be. Frank'ın ultisiyle beraber Frank'ı çekeceğim birazdan. Şöyle açtım ve ultiyle beraber Frank'ı çektim. Böyle yapıyorum, itiyorum. Daha sonra bir daha mı çeksem Frank'ı? Neyse bir daha çekmeyeceğim. Ya da çekeyim ya. 3 farklı kişi dememiş nasıl olsa. Frank'ı ikinci kez çektim ve aldım artık yani, yeter. Evet, Bibi'yi alıyorum buradan. Güzel. İkinci olarak Bibi. Ama bazı arkadaşlarımız şey diyecektir muhtemelen. Abi aynı kişiyi çektim falan filan diyecektir. O yüzden şuradaki Mr. P'yi de alıyorum ve görevi tamamlıyorum abi. Hatta dördüncü olarak böyle bunu çekip daha sonra itiyorum. Adamın başını döndürüp daha sonra böyle böyle almaya da bilirim. Bunu da yapabilirim yani. Ve son olarak buradaki Carl'ı da alıyorum. Kaç kere çektiğimi hatırlamıyorum bile. Bayağı başarılı bir challenge'tı bu. Mehmet Emin Baki demiş ki Barley ile birinci olursan hiçbir şey yapma. İkinci olursan 30 taş al. Üçüncü olursan 360 taş al ve 3 mega kutu aç. Dördüncü olursan eğer 2 en pahalı skin al. 5, 6, 7, 8, 9. olursan eğer benim hesabıma 80 taş yatırır mısın demiş. Kardeşimiz çok fazla masum bir yorum atmış gerçekten. Yani bana çok samimi geldi. Teşekkür ederim arkadaşımıza. Barley'i hemen hızlıca alıp bu arkadaşımızın Mehmet Emin Baki'nin challenge'ını yapacağım. Bakalım ne yapacağız yani. Birinci olmaya çalışacağım ama üçüncü olmak en kötüsü, işin enteresan tarafı. Arkadaşımıza 80 taş almak o kadar zor değil. Üçüncü olmak en kötüsü. Güzel. Şuradan bir Emz var. Emz'i oradan bir şekilde alalım. Şöyle bir atıyorum bu arkadaşımıza. Eğer ulti atarsa bittim. Ulti atarsa bittim. Yakalayamadı ultiyle. Çok güzel. İyi. Nita hayır, üçüncü olmak en kötüsü. Yapma.
Yapma, hayır. Hayır, ben seni nasıl def edebilirim etrafımdan bilmiyorum ama al. Abiciğim zor kurtardım kendimi gerçekten. İkinci olmak fena değil, tamam. İkinci olursam 30 taş alıyordum. Emze bak ya. Ama ben Mehmet Emin Baki'ye şu anda yazacağım YouTube üzerinden ve ulaşacağım ona, videolarının altına bir tane yazacağım. 80 taşını alacağım sana kardeşim. Hatta 170 taş da alacağım. Bir 30 taş kendime alayım. Sana gerçekten 170 taş alacağım kardeşim. Yazıyorum şu anda videolarının altına. Evet, 30 taşımız geldi. Burak Kayra Toktaş demiş ki abi oyunda şu anda bir açık var mı bildiğin? Bir oyun açığını göster demiş. Arkadaşlar bu kupa kasmaya yönelik bir şey. Ben bunu yabancı bir YouTube kanalında izledim. İhtiyacımız olan şeyler max seviyede ve aksesuar olan bir Sandy. Aynı zamanda ikinci yıldız gücü olan bir Bibi ve aynı zamanda aksesuar olan bir Bibi. Yani böyle bu şekilde gireceksiniz maça. Bu açık sayesinde arkadaşlar 1000 kupa yapmışlar. Hem Bibi'yi hem Sandy'yi aynı anda, yani öyle söyleyeyim. Yapmamız gereken hiçbir şey yok. Sandy gaza ölecek geldiği gibi. Ben de böyle saklanacağım. Kimse bizi görmemeli. Şu anda Sandy aksesuar falan basmıyor. İlkini normal ölüyor. Sonra doğup yanımda tekrardan ölecek. Tekrardan doğdu. Hemen tekrar gaza giriyor. Ve orada öldükten sonra 8 saniye kala ben ölmeye gidiyorum artık. Ben öldüğüm gibi onun doğması lazım. Evet, öldü. Görme ihtimalleri yok. 8 saniye kaldı. Gaza girdim. Almıyorum yükleri. Yükler orada birikti şu anda. Ve son 1 saniye. Tamam. Şimdi o doğdu, ben öldüm. İki yükü birden alıyor. Ve tekrardan şimdi aksesuarını kullanacak işte. 3000 kala mı kullanıyorsun? 2000 kala mı kullanıyor? Evet, 2000 kala kullandı. Ve 4 saniye sonra ben doğacağım. Evet, şimdi doğuyorum galiba. Bir sıkıntı olmayacak. Evet, şimdi doğdum. Ben 2 kaç yük alacağım?
Hayır, yük almayacaksın.
Yük almıyorum. Aksesuarım bastım aksesuarıma.
Bas bas şeye bas. Evet.
Benim şu anda hem kalkanım işliyor hem de 4 saniye boyunca 500 almaya başlıyorum. Ve 2 saniye sonra çok güzel bir şekilde şimdi o doğuyor. Yükü aldı. Diğer yükü de aldı. Bu arada gaz ne durumda bilmiyorum. Şimdi 2000 kala bastı. Aman yanlış bir şey olmasın. Süper. Şu anda her şey düzgün bir şekilde işliyor. Ve hesaplaşmaya girdik arkadaşlar. O öldü. Ben doğdum gördüğünüz gibi. Ben biraz kontrol etmek istiyorum durumlar ne diye. Bastım aksesuarıma. Gaz tamamen kapandı. Yani neredeyse tamamen kapandı. Adamlar bizi arıyordur muhtemelen. Çünkü bu takım nerede? Yana yana bizi arıyorlar. Tekrarını da izleriz. Evet, o öldü, ben doğdum. Başarılı abi. Gerçekten başarılı. Normal maçta, bildiğin maçta yapıyoruz bunu. Ya geç mi bastın?
Geç basmadım ya. İki yüküm yoktu ya. Ama demek ki oluyormuş.
Evet arkadaşlar, başta 3 yük gerekiyor. Biz 4 tane aldık garanti olsun diye. Ve arkadaşlar hesaplaşmaya girdi şu anda. Cem, burada çok dikkatli bir şekilde basman lazım. Çok iyi.
Harika. Hiçbir sıkıntı yok. Tamam. Evet, alan iyice daralmış. Ben basıyorum abi. Ve birinci olduk. Adamlar bizi bulamayınca muhtemelen kendi kendilerine gaza intihar ettiler. Bir izleyelim isterseniz. Evet, biz burada şey yaparken, doğup ölürken bu takım tek kaldı. Tek başına kaldı. Ortada kimse yok. Adam zannedersem anladı bizim ne yaptığımızı, ne yapmaya çalıştığımızı. Bir bug bulunduğunu. Gördüğünüz gibi artık onlar da bizi aramaya çıktılar artık. <laughs> Etrafta arıyorlar. Görse öldürecekler de göremediler bizi. Bir tanesi öldü ve diğeri de gaza öldü maalesef. Ve dolayısıyla biz birinci olduk hiçbir şey yapmadan. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buradan Cem'e de çok teşekkür ederim. Bir Laz bunu yapın daha sonuna geldik arkadaşlar. İki tarafta video var. İkisinden birine gidebilirsiniz. Bu taraftaki Laz bunu yapın oynatma listesi. Gidip izleyin arkadaşlar. Bir göz atın. Burada da kanala abone olma tuşu var. Karikatür. Tıklayıp kanala abone olabilirsiniz. Hadi hoşçakalın.